Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, burada başlamak istedik. Bunun amcasına gittik. Uzak bayağı tek başımızdayız. E, kardeşlerin mevlidine geldik. Bir de bayram ya.
Ay çok şeker oldun kız.
Ona kapanmış şey bu.
Boş ver.
Biz fotoğraf çekiyoruz buralarda. Çıktık da annelerimizden. <laughs> Babam bu videoyu görürse zor değil. <laughs> Bize bakıyorlar. Burada bunun köpekleri varmış. Adı da ne biliyor musunuz? Sapık.
<laughs> Hayır, bir tane sapık. E, diğeri er, erkek olan sapık. Diğer e, çünkü çok kötü bir köpek.
Çok güzel bir ad.
Her yerinizi yalar. Her yerinizi bak. Ayrıntı vermiyorum. Her
Diğerinin adı ne? Ay.
diğerinin adı da
Allah belanı vermesin. Evet.
e, ay, ay, diğer annesinin adı ne olabilir? Versene kamerayı.
Dur dur. Nereden gideceğiz ya? Yolu unuttum. Geç kal.
Kanka şuradan dön. Dön oradan.
Tek başımıza mal mal iş çeviriyoruz. Ay tırsıyorum. Bu yollarda da doğru düzgün kimse yok. Bize örnek almayın, tamam mı? Köyde falan gitmeyin. Bir yere gittiyseniz.
Bir de bayramın ikincisi günü.
Aynen.
İkincisi.
Bir dakika, araba geliyor. E ne var?
Şahin eniştemler yok. Eniştem gelmiyor.
Aynen. Şahin enişte kim?
Üçüncü kuzen yanımızda yok.
Şahin enişte kim diye sorarsınız. Cem oyunda var ya arkadaşlar, Minnoş T V. Onlar her zaman ilk gelirlerdi. <laughs> Şimdi en son geliyorlar. Hatta gelmediler bile daha.
Şu arabaları da göstereceğim size.
Arabaları niye gösteriyor?
Tek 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 gel.
Ha doğru, yol burada.
Lan burada işkembe var ya. Bu ne?
Arabalar. Gelmişiz. Biz bir de arkadaşlar gelmeye yakın başlattık. Yoksa daha uzun bir yol. Annelerimizin haberi yok. Amcam bakıyor. Amcam mı bakayım bundan? Bittik bizi.
الله أكبر. لا الحمد إياك مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.
Yok adama. Şey okuyor. Bayram. Şey okuyorlar.
آمنا
Sonunda geldik. Dünya tek biz ikimiz diye video çekiyor. Ama çok uzaktı. İlk geldiğimizde korktum. Şu Eda'yı herkes tanıyor. Köpekleriniz nerede? Kedileri herhalde taşımış mı ne bulamadık az önce. Bayağı bir gezdik ama neredeler? Köpeğini gördük ama yok, babasını gördük değil mi? Babası öküz gibi. Amin dedi bir de bak şöyle dedi. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Okuyorlar.
Elhamdülillahi Rabbil
Rabbil alemin.
Yine çıksak mı? Ay hala Cemre gelmedi. Aslında arkadaşlar adı Cemre oyundanın. Ee, Cemre Hazal ama biz Hazal diyoruz. Cemre diyorum ama ben bu arada. Hazal niye gelmedi lan? Çok büyük bir şey. İyi ki onlar gelirdi. Bir saate gelirler dediler. O da yarım saat, bir saat önce. Yani biz yarım saatte falan dolanıyoruz.
Çiğner misin kankacığım?
Niye çiğnemiyor kanka? Kanka bunun aynısını biz getirdik var ya lan.
Bunlardan mı istersin yoksa falım mı?
Bu falımız da var.
Peygamberimiz Efendimiz
<laughs> Getirmedik mi sandın kardeş?
Falım istiyorum.
Ben gelirken bizden çok bulamıyorum. O yüzden getirdim.
Mustafa sallallahu
İstersen babam açsın. Şey yapak alalım.
Kanka sıra sıra oyun oynayak mı?
Tamam ne oynayalım? Okuyalım oynayalım. Ne çok amcam varmış.
Hmm, dolu.
Benim kaç tane birikim?
Hala videodayız. Kanka biraz da bana ver.
Dur! Evet ne yapacağız? Dışarı çıkak mı? Bunu hep böyle şey giymiş ya. Neydi lan adı?
Gelin benim.
Evleniyor. Şaka şaka. Arkadaşı var diyor ki. Arkadaşım gelirse on bir yaşındayız de.
Zaten ben on birim. Bu kaçsın sen?
Ne bileyim lan ben.
dokuz.
Sen on bir değilsin, ona girdin.
Ben mi?
Hı. Yok ben.
Yo ben onum.
Allah'ım az önce niye on bir diyorsun?
Ben on birim.
Abi git. Ben ondan uzun arkadaşlar ben onların kısa olduğu değil benim uzun olmam bir hastalık, normal değil ki ya.
Kanka bir dur, bir zıplama. Bir hop.
Ya!
Söz tutmuyorum bak. Düş şimdi. Gördün?
Rabbi, Ya Rabbi. Bizi bize bırakma, bizi nefsimizin tuzağına
Bak kankacığım.
Dışarı çıkalım ya.
Şu an biz bir odaya kapandık.
Eyle. Seni zikretmekle, şükretmekle, sana ibadet etmekle
Şey, dışarı çıkalım hadi öleceğim.
Nasıl almışım? Şimdi boydan çekeceğim. Boydan beni çeksene.
Tamam.
Beni boydan çek. Nasıl dururum?
Gelin gibi oldu. Tabletleri de gizlice dışarı çıkıyoruz. Böyle arkama saklıyorum. Ben kaçla kaldım? iki yüz elli elli daha üç yüz.
Şimdi babam daha vermedi. beş yüz lira verecek babam.
Kaç?
beş yüz. Paralarım eksik.
yüz yirmi mi var şu an? Benim şu an saymadım üç yüz mü?
Kim nerede?
iki yüz, üç yüz, ne bileyim beş yüz var benim de işte. O da şimdilik.
Dışarı çıktığımızda ağzındaki sakız belli.
Niye?
Böyle. Evet.
Evet arkadaşlar şu an hiç sakızımız yok. Evet. İnternet yok. İnternet olmadan bu videoya on like gelmezse valla on gün video çekmem. Yemin ediyorum.
Arkadaşlar şimdi senin kanalına niye abone olmuyor ve neden like atmıyor? Bunun amacını söyleyeyim mi?
Lan bir dur, bir dur. Video kapanacak. Ha niye?
Neden biliyor musun?
Niye? Hadi lan.
Çünkü bu boş video çekiyoruz.
Videolarıma bakın ne?
Bir yere gittiğinde, oyun parkına gittiğinde falan oralarda çek mesela.
Mal izin mi veriyorlar tableti götürme? Oyun parkında tabletin ne işi var?
Annenin telefonunu al.
Orada bal değil ki ya, alaka?
Mesela bir oyuncak aldığında hemen açma, onun açılımını yap. Hep de kendini çekme. Bir masanın üstüne oturt tableti, orada açım, açılımını yap.
Ben bebek değilim, ben öyle şeyler yapmıyorum. Ben Roblox oynuyorum. Gacha Life oynuyorum kardeşim. Benim ekibim var.
Şimdi e, tabletteki tüm şeylerini, videolarını sil. Yeniden videolar yükleyelim.
Arkadaşlar bu videoyu izleyin.
Kanka.
Lütfen like atın. Bu video izlenmezse vallahi YouTube, YouTube'u bırakıyorum.
Zaten Hazal, ben, Zeynep. Bir de Medoş, onları takip ediyor yani. Bir de sen kendini takip ediyorsun. Yani.
Kaç aboneyim sence?
Kaç?
Tahmin.
Kaç? otuz.
Ya bir iki yüz yirmi beş. Lan kim açıyor kapı? Şu misafirlerini geberteceğim ya. Şu kim? on beş yaşında laf, laf sokalım diye.
Kendileri baskın çıkmış. Sence mi?
Bay bay.